PVC çekme zincirinin kontrolü için öncelikle muhafaza sökülür. Muhafaza söküldükten sonra gözle zincirin böyle sarkıklığı, sehimi kontrol edilir. Şu an için zincir çok düzgün duruyor. Gayet güzel. Eğer sarkıksa bu aşağıya doğru ortasında sehim oluşur. Nasıl oluşur onu gösterelim hemen. Gergiyi ayarlamak için de PVC'lerin geçtiği tablaların kapakları sökülür eş alyanla. Bu söküldükten sonra şurada dört alyanla gergi ayarı var. Şu anda o gergiyi gevşettim. Gergiyi gevşettikten sonra kolumuzu aşağıya uzattığımızda bakın şu anda zincirin gergisini ayarlıyorum. Bak zincirin sehimine, zincire doğru zincirin sehimine bakar mısın? Hemen sarktı. Gevşek olduğunda böyle sarkar. Sıktığımızda da şu şekilde gerilir. Çevirdiğimizde bu şekilde gerilir. Üstten tekrar aynı gevşettiğimiz yerdeki alyanı sıkarak, burayı tekrar sıkarak bu şekilde tekrar zinciri zaten şu anda gerdirdik. Bak dümdüz durmaya başladı zincir. Kapatabiliriz tekrar üst tarafını. Güzelce burayı gergiyi sıktıktan sonra güzelce sıktım. Bunu yerine tekrar takarak muhafazamızı da takarak zincir gergi kontrolünü ve ayarını yapabiliriz.